Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk mobizen açıyoruz, oynuyoruz. Yani arkadaşlar şöyle bir şey, mesela adamlar canlı yayın falan çekiyorlar ya, hani gerçek oluyor, onun gibi yani. Ama şu an gerçek yani, hepsini gösteriyor. Mesela şimdi biz size göstermek için İstanbul'a gelelim. Orada mesela D100 Yeni Sahra var. Ona hemen giriyoruz arkadaşlar. Şu an gerçek yani, bakın şu an görüyor musunuz? Şu an arabalar falan geçiyor ama şu an gerçek yani hepsi. Şimdi mesela buradan çıkalım. Sonra da burada Metroport var. Oraya gidelim. Yani burası da böyle ama iyiymiş manzara. Mesela Vatan Caddesi'ne girelim. Şöyle bakalım açılacak mı? Açıldı ama tam burada görüntü şey değil. Güzel değil. Neyse o zaman görüntüsü güzel bir yer. Mesela D100 Boğaziçi'ye bakalım. Arkadaşlar şu manzaraya bakın. Süper yani. İstanbul yani bayağı iyi. Biz Konya'dayız ama İstanbul'a bakın şuradan şöyle yani. Acaba bu kamera dönüyor mu? Yok, dönmüyor. Orada polis var herhalde. Yani şu mavi kırmızı falan yanan. Neyse biz bir Pendik kavşağa bakalım. Bakalım. Açılmadı bu arkadaşlar. Mesela yeni kapıya bakalım. Yeni kapı. Buranın da görüntüsü tam net değil. Buradan çıkalım. Burada Darül Ceze var. Buraya hemen girelim. Bakalım açılacak mı? Herhalde açılmayacak. Bir bekleyelim. Heh, açıldı ama görüntüsü de netmiş. Yani bayağı iyi yani. Sizin de bu uygulamayı indirmenizi yani tavsiye ederim. Hemen yani uygulamayı hemen göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yazıyor şurada Türkiye Mobese diye bir şey var. İndirecekseniz böyle bir resim olacak. Arkadaşlar size gösterdiğimize göre İstanbul'a bir daha basıyoruz ve bakıyoruz. Bir de Bayrampaşa var. Oraya girelim, inşallah girilir. Buranın da görüntüsü tam net değil. Yani böyle bir yer.
Arkadaşlar bu arada hani çok süren bir şey var ya, hani mesela hani daha yeni yapmıştım, çok sürmüştü, zor açılmıştı. Tam işte onlar yani tam görüntüsü net oluyor herhalde öyle. Tam buna girelim. Bu da herhalde net olacak arkadaşlar. Çünkü az bekletiyor. Şöyle girilsin bakalım. Yani görüntüsü net ama yani renksiz. Renksiz olmuş. Görüntüsü aslında yine yani net. Bir de Bahçeli Evler Fetih Parkı 2 var. Ona bakalım. Bakalım görüntüsü ne yapacak mı? Yani çok sürüyor da o yüzden. Bakalım. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Açılır sandım ama açılmadı. Neyse buradan çıkalım. Belki burada havalimanı mı ne yazar? Havalimanı yolu diyor. Bir bakalım. Ama süper ha. Görüntüsü yani az net. Tamam, buradan çıkıp hemen Avcılar Şükrü Bey var. Oraya bakalım. Buranın görüntüsü bayağı net. Şuradaki taksi yani görüntüsü bayağı net. Aşağıda bir yer var, bakın görüyor musunuz? Hani nasıl diyeyim? Şu siyah araba var ya. Onun arkası iç gibi. Bakın ortadan arabalar geçiyor. Onun sahası arkadaşlar. Öyle yani içinde bir şey var yani. İçten falan yol var herhalde. Oradan geçiyorlar. Bir de sahil yolu 7 kule var. Hemen bakalım. Buranın görüntüsü tam net değilmiş ya. Neyse buradan çıkalım. Burada da Vatan Caddesi var. Oraya hemen basalım. Buranın da görüntüsü tam net değil. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.